Herkese selamlar, hoş geldiniz. Hemen paylaşımlarımızı yapıp başlıyoruz. Bir herkes gelsin. Bitcoin'in ve genel olarak marketin durumunu konuşmaya başlayacağız. Bitcoin'de tekrardan trende temas geldi değil mi? Bu teması bekliyorduk çünkü büyük bir fitil bırakmıştı. Bu fitili tamamlayacağını, mum kapanışı yapabileceğini konuşmuştuk. Ve buraya tekrardan bir fitil bıraktı. 4 saatlik mumu barın ortasını bomboş kapattı. Büyük uzun bir fitil bıraktı. Sonraki 4 saatlik mum da trende temas gelmiş durumda. Akşam paylaştığım videoda büyük bir fitil bırakırsa, barın ortası bomboş olursa bir sonraki mum da 4 saatlikte kırmızı yanar ve kırmızı kapanır demiştim. Dediğim oldu. Tekrardan trende kırmızı bir mumla temas gelmiş durumda. Hemen paylaşımlarımızı yapıp başlayalım arkadaşlar, değil mi? Şimdi markette para girişi problemi var. Yeni para girişi olmadığı için altcoin'lerde bir yükseliş göremiyoruz. Bitcoin'de, Ethereum'da, BNB'de hiçbir şeyde biz bir yükseliş göremiyoruz. Herkes yükseliş olarak piyasaya bakıyor. Neden yükselmiyoruz? Neden altcoin'ler yükselmiyor? Ne zaman yükseleceğiz hocam diye sürekli soruyorsunuz arkadaşlar. Ama odaklanmamız gereken şey şu an bu değil. Yükseliş olarak bakan, her seviyeden longlayan, her seviyeden altcoin alan insanlar şu an boşu boşuna zararda bekliyor, değil mi? Beni dinleyenler şu an para kaybetmiyor ve para kazanıyor. Short royalleri geliyor. Sizi <laughs> tebrik ediyorum. Telegram'dan, gruptan geliyor arkadaşlar. Discord'dan geliyor. Öğrencilerden bildirimler geliyor, mesajlar geliyor. Yani bu düşüşü kaçırmayanlar ve para kazananlar olmuş. Tebrik ediyorum hepinizi. Şimdi güzel bir yükseliş trendimiz var. Bu yükseliş trendine ilk temasımız ve ikinci temasımız. Altına sarkarsa 21.400 dolar bizim için hedef olarak gözükecek bir destek seviyesi. Fakat altına sarktıktan sonra fake bir kırılım olabilir. Tekrardan trendin üstüne oturabilir ya da yatay şekilde ilerleyip bir anda yukarı vurabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Trend kırıldı, shortlayalım diyemeyiz. Şu an markette hacimde problemler var. Total market cap tarafına baktığımızda total market cap aynı Bitcoin'in bir önceki mumda yaptığı gibi aşağıya destek seviyesine fitili vurmuş. Mumu yeşil kapatmış. Bir sonraki mumu Bitcoin yüzünden büyük ihtimal kırmızı kapatacaktır. Marketin durumu şu an güvenebileceğimiz bir durumda değil. Güvenebileceğimiz bir görüntü yok açıkçası. O yüzden Beklemek zorundayız. Sadece scalp'a girebiliriz. Ben beklemek zorundayız diyorsam market zaten güzel bir durumda değildir. Güzel kazandık zaten arkadaşlar. Acele etmeye, her gün işleme girmeye gerek yok. Her gün işleme giren adam para kazanamaz değil mi? Fırsatı beklememiz gerekiyor. Her gün işleme giren adam bugün 3 kazanır, yarın 5 kaybeder. Ayın sonunda her zaman kasa zararda olur. Kasanın her zaman karda olmasını istiyorsanız fırsatı beklemek gerekiyor. Markette fırsat bitmez. Şu an bakıyoruz. Büyük bir düşüş de yok. Büyük bir yükseliş de yok. Yani yatayda ilerlediği için market bizim için önemli bir durum yok. Değil mi? Odaklanmamız gereken şey şu an ne? Direnç veya destek kırılımı. Destek kırılırsa shortlarız, direnç kırılırsa longlarız. Hacim bizim için önemli olan tek şey. Markette şu an hacim yok. Hacim problemi var. Yeni para girişi yok. Market yeni yatırımcı girmiyor. Yeni sıcak para girmiyor. Tether dominansı direncin üstüne atmış durumda. Ne demiştik bir önceki canlı yayında? Tether dominansı direnci kırar fakat bir üst direnç gelmez gibi gözüküyor. Çünkü bir üst direncimiz çok yukarıda. Kırdıktan sonra yatay ilerleyebilir direncin üstünde. Eğer bir üst direnç gelirse Bitcoin ve altcoin'ler çok düşmek zorunda kalır. O yüzden geleceğini düşünmüyorum demiştim. Ya büyük ihtimal böyle olur tabii ki. Burası gelirse Bitcoin ve altcoin'ler çok düşerse de problem yok. Elimizde mal yok. Her şey arkadaşlar şu an elinizde mal varsa zaten karda olması gerekiyor. Çünkü ben %30 %40 alım yapabilirsiniz dediğimde Bitcoin şuralardaydı. Bakın bu kutunun içerisindeydi. Yani sen buradan beni dinleyip %30 %40 bakiyenin %30'uyla %40'ıyla mal aldıysan zaten şu an kârdasın. Evet, burada satmadığın için karının bir kısmı eridi. Bu senin hatan. Buradan işlemleri kapattık. Düşüş gelebileceğini canlı yayınlarda ve videolarda zaten söyledim. Sürekli bahsettim. Ama yine de şu an kar var. Düşerse yine problem yok arkadaşlar. Alttan spotta bu sefer altcoin alırız veya dipten longlarız. Ethereum'u 200-300 dolardan toplamak gibi bir hayalim var. O hayalin gerçekleşme ihtimali <laughs> yok tabii ki ama hayal işte. Yani hayal, her hayal gerçekleşecek diye bir şey yok arkadaşlar. Değil mi? Keşke oraya kadar düşse piyasa. Benim için düşmesi veya yükselmesi önemli değil. Sizin için de olmamalı. Benimle hareket eden takipçilerimiz için konuşuyorum. Çünkü her şekilde zaten para kazanıyoruz. 21.400, 22.800 iki desteği de milimetrik olarak bildim. Sen buradan para kazanamadıysan bu senin hatan. Ya cesaret edip işleme giremedin ya da canlı yayınları ve videoları kaçırdın. Şimdi ne olacak? Hocam şimdi ne olacak? Ne zaman yükseleceğiz? Şu an ne olacağı çok belirsiz arkadaşlar. Şu an ne olacağını hani şöyle olur böyle olur demenin hiçbir mantığı yok. Şeylerden değilim ben, ya yükselir ya düşer diyenlerden. Yükselince aa ben yükselir demiştim. Düşünce aa ben düşer demiştim zaten diye konuşanlardan değilim ben. Şu an ne olacağı hakkında açıkçası hiçbir fikrim yok. Fikrimin olmasına gerek de yok. İşlemim yok. Altına sarkarsa duruma göre eğer düşeceğine inanırsam shortlarım. Bunu da zaten size söylerim.
Videoda ve canlı yayında söylerim. Telegram'da, Twitter'da paylaşırım. Direnç kırılımı gelirse 22.400 doların üstünü atarsa, mum kapanışı gelirse de longlamayı düşünüyorum. Yani bir longlamak için direnç kırılımı kesinlikle beklerim. Şu an benim için markette iyi bir durum yok. Tabii ki scalp'a girilebilir. Her zaman scalp'a girilebilir arkadaşlar. Örnek veriyorum. Açtık Sandbox'ı, değil mi? 15 dakikalık Sandbox'a bakalım. Yani düzgün bir düşen trend var mı? Yok. Dip bölgesi neresi? Burası. Şuradan şu şekilde bir destek seviyesi çekelim. Mesela bunun altına sarktıktan sonra burada şu şekilde buraya tekrardan geldiğinde longlanabilirmiş. Hemen yakın stop longlanabilirmiş. Hemen buradan vurdun kaçtın, değil mi? Mesela mumu böyle kapattıktan sonra bir sonraki mumu yeşil açacağı zaten belli. %1.38. Buradan hemen vurdun kaçtın. Yani bu şekilde scalplara girilebilir. Bunlar tabii ki mantıklı işlemler değil. Böyle işlemlere girmiyorum ben ama anlatmak için, sadece örnek göstermek için. Ya da ne bileyim şu düşen trend kırıldığında mesela. Düşen trend kırılımı gelmiş burada. Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas trend oluşmuş. Dördüncü de hemen böyle üstüne bir atmaya çalış. Şurada yakala, kırılacağını anlarsın. Hemen şurada vur kaç. %2. 20x'te %40 yapıyor arkadaşlar. Marketin trendinin bir önemi yok. Yükselmesinin veya düşmesinin hiçbir önemi yok. Değil mi? Scalp anlık vurup kaçacaksın. Bunlardan bahsetmiyorum. En azından 4 saatlik paritede 4 saat tutacağınız işlemlerden, bir gün tutacağınız işlemlerden bahsediyorum. Uzun soluklu konuşuyorum. Büyük resme bakıyorum şu an. DXY tarafında önemli şeyler var. DXY tarafına değineceğiz. Bugün altcoin bakmayacağız. Neden altcoin bakmayacağız? Altcoin'lerde önemli bir durum yok. Her şey aynı. Hocam şu altcoin analizini yapalım. Hocam bu coin'de ne olacak diye sorular <laughs> sormayın arkadaşlar. Hepsi aynı şu an. Hiçbir değişiklik yok. Bitcoin aşağı atarsa, trendin altında kapatırsa her şey düşer. X coin de düşer. Senin coin'in de düşer. Her şey düşer. Direncin üstüne atarsa bütün coin'ler yükselir. Senin coin'in de yükselir. O yüzden <laughs> takip etmeniz gereken şey Bitcoin. Hoş geldiniz tekrardan. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. <laughs> Beni teşvik etmek isterseniz. Hocam kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz? Dogecoin ne olur? Tamer teşekkür ederim. İyiyim ama Dogecoin'den hiçbir şey olmaz. Dediğim gibi altcoin'ler hakkında yorumumu yaptım. Bugün altcoin'e bakmanın hiçbir anlamı yok. Altcoin'ler bir şey ifade ettiğinde bakalım. Şu an bütün coin'ler aynı düşüyor. Bitcoin düşerse o da düşer. Yükselirse o da yükselir. Çok büyük bir yükseliş veya çok büyük bir düşüş yaşar mı? Ona cevap vereyim. Şu an sanmıyorum. Bir şey olursa zaten video çekerim ben.
Hocam kaç kişi kârda? Türkiye'nin %90'ı içeride zararda. Yani Türkiye'nin %90'ından <laughs> bize ne? Bizim için önemli olan şey burada işlem yapan, burada beni takip edenlerin kârda olup zararda olması, değil mi? Onlar da kârda. Ben kârdayım arkadaşlar. Yaptığım her şeyi canlı yayınlarda ve videolarda söylüyorum, belirtiyorum, anlatıyorum. Tam olarak size Bitcoin'in nereden döneceğini ve nereden yükseleceğini, neresi kırıldıktan sonra yükseleceğini söylüyorum. Eğer siz zarar ediyorsanız bu sizin probleminiz. Daha ne yapabilirim? Elinizden tutup işlem açıp işlem mi kapatayım? Yani hani yapabileceğimin zaten en fazlasını yapıyorum. Size seviye veriyorum. Yani buna şükretmek gerekiyor. Bakın bu seviyeye ben kaç sene geldim. Zaten bunları yaptığım için para kazanıyorum. Yani tam olarak seviye verebilen kaç tane insan var? İnsanlar dönek dönek yorumlar yapıyor. Yani şimdi <laughs> konuşmayayım, bir şey demeyeyim, giydirmeyeyim kimseye ama öyle. Yani %90'ı zararda. %90'ı niye zararda biliyor musun? Her zaman anlattığım şey. Adam gidiyor buradan mal almak yerine burada alıyor. Aa düştü diyor. Ondan sonra stop etmek yerine zararda oturuyor. Bu adam kaybetsin zaten. Bu adamın parasını ben alıyorum. Biz kazanıyoruz. Burada olan <laughs> takipçiler kazanıyor arkadaşlar. Ki kazanmayı da hak ediyoruz değil mi? Yani hani adam, herkes burada işleme giriyor. Bu adam da burada işleme giriyor. Herkesin işleme girdiği yerde. Biz cesaret edip burada kazanıyorsak o adamın bırakın da parasını ben alayım. Zaten Türkiye'nin %90'ı zararlı diyorsun ya. Yani bu söylediğin şey çok yanlış. Borsada işlem yapanların zaten %90'ı zararda. Her zaman %90 oran zararda olacak zaten arkadaşlar. O %90 kısmın parasında %10'luk kısım alıyor. İşte beni dinleyenler bu %10'luk kısmın içerisinde. Yorumu çok saçma. Yani cevap verdim ama çok saçma olduğunu söylemekten şey yapamayacağım kendime. Spot sepet. Sepet konusu çok var daha yani. Şu an sepet yapılacak bir durum yok. Sürekli soruluyor. Arkadaşlar Bitcoin bu durumda. Yani kaç gündür sepet konusunu anlatıyorum videolarda. Şu an sepet yapılacak bir durum yok. Dedim %30 %40 buradan mal alabilirsiniz demiştim. Alanlar kârda. Burayı kaçırdıysan güzel bir seviye beklemek zorundasınız. Ben her seviyeden sepet yapan sonrasında zarar ettiren bir insan değilim. Ben bir işleme giriyorsam o işlem karla kapanır. Ben bir seviye söylüyorsam o seviye gelir. Gelmeme ihtimali yok. Bakmayacağım arkadaşlar bugün altcoin'lere. Bitcoin'in genel olarak bir durumuna bakalım. Zaten bugünkü canlı yayın kısa sürecek. Bunun sebebi markette çok büyük şeylerin olmuyor oluşu, değil mi? Hacim olmadığı için büyük şeyler olmuyor. Bitcoin takılıyor. 15 dakikalıkta Bitcoin'e baktığımızda trende gelmiş durumda.
Trend bazında ilerliyor. Altına sarkarsa altı uçurum. Kapatmaması, mum kapatmaması gerekiyor. Ama dediğim gibi trendin altına mum kapatmış olmasına rağmen fake bir kırılım gelebilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Şu an işlem açmayı düşünmüyorum. Şu an scalp'a da girmiyorum. Vur kaç da yapmıyorum. Hiçbir şekilde işleme girmiyorum şu an arkadaşlar. Çünkü markete açıkçası hiç güvenmiyorum. Sen şimdi oran verirsen yükseliş için yüzde oranı nedir? Ya vermem. Hiçbir şekilde oran vermem arkadaşlar şu an. Ben bir şey diyorsam olur. Şu an yorum yapmıyorum. Neden yorum yapmıyorum? Hani belirsiz şu an piyasa. Karar vermek için bir ortada bir şey yok. Bir sağlam olmadığı için de bir şey demek çok saçma olur, anlamsız olur. Şu an bilmem de hiç önemli değil açıkçası. Benim için önemli değil. Her dakika yükseleceğini veya düşeceğini bilemezsin değil mi? Her saniye yükselip düşeceğini bilsen, her dediğin %100 doğru çıksa ve sen bunun emin olsan burada ne işimiz var? Warren Buffett oluruz. Warren Buffett'ı 100'e katlarız arkadaşlar. Yani böyle şeyler sormayın Allah aşkına. Çok anlamsız şeyler bunlar. %100 bir şekilde emin olsak zaten burada olmayız. Yani şu an dediğim gibi market belirsiz. Bir oran vermek hani veremem. Oran da veremem. Düşer dediğim zaman düşüyor, yükselir dediğim zaman yükseliyor ama her zaman düşer veya yükselir diyemezsin ki. Yükseliş trendinin üstünde al. Öğrendiğimiz şeylere göre, teknik analiz metotlarına göre bunun üstünde kapatırsa longlaman gerekiyor. Hadi longla. Longlayabilir misin? Longlayamazsın. Nereye longlayacaksın? Şöyle bir fitil bırakmış. Likiditeyi almış mı? Almamış. Aşağıya likiditeyi almak için gelebilme ihtimali var. Buradaki fitiller çok fazla. Trendin altına sarkıp mumu da kapatabilir. Şu kutuda mum kapatabilir. Kutuda mum kapattıktan sonra burada hacim oluşursa aşağıya sarkabilir. Bunların hepsi ihtimal. Sabaha kadar ben bunu sayabilirim. O yüzden ihtimal vermek saçma olur. O yüzden zaten bir kırılım veya bir destek seviyesini bekliyoruz biz işleme girebilmek için. Bu tamamıyla şu an yorum yapmak buna benim için anlamsız. Yani arkadaşlar şu düşen trend, bakın beklediğim şey asıl büyük bir işleme girebilmek için ilk beklediğim şey şu düşen trend 22.400 dolar kırılımı, 22.400 dolar kırılımı sonrasında bir şeyler olabileceğini düşünebilirim. Ama şu an markete yani hiç yükseliş olarak bakmıyorum ben açıkçası. En son yükseliş olarak bakmıyorum dediğimde fiyat şuradaydı bildiğiniz üzere değil mi? Buradaydı. 23.400 doların üstüne kapanış gelmedi ve Bitcoin %8 düşmüş. Altcoin'ler %10, %15 düştü. Yine bu olabilir tabii ki ama bunun olabilme ihtimaline de çok bir ihtimal vermiyorum. <laughs> Yükselişe de vermiyorum. Şu an tamamıyla kararsızım. Her dakika bilemezsiniz. Her dakika ne olacağını bilemezsiniz. Odaklanmanız gereken şey ne? Seviyeler. Ya para kazanıyorsan problem yok. Para kazanıyoruz zaten değil mi? Verdiğimiz seviyeler çalışıyor. 22.400'den longlarız.
Paramızı alır çıkarız. Burada ne olmuş, ne bitmiş, kimler para kaybetmiş, kimler kaybetmemiş umurumda değil arkadaşlar. Yani siz de eğer beni dinlemek yerine burada gidip işlem açıyorsanız, dip yakalamaya çalışıyorsanız paranız benim cebime girer ve benim gibi yapanların cebine girer. Market para kazandırmak istemiyor şu an. Market parayı çekmek istiyor. Çünkü yükseliş veya düşüş için para gerekiyor. Likidite yok markette. Para girişi sorunu var. Yeni para girmiyor. Tether dominansı direnci kırmış. Hiçbir şey iyi değil. DXY yükseliyor. ABD borsaları yukarı gidemiyor. Sadece aşağıya basıyorlar faiz yüzünden. Enflasyon problemini devam ettirmeye çalışıyorlar. Yani size olumsuz bin tane şey sayabilirim. Olumlu ne var? Hiçbir şey yok. Olumlu bir şey olabilmesi için de direnç kırılımını beklemek gerekiyor ki longa girebilelim, değil mi? Bu şekilde. Yani önemli olan para kazanmak, haklı çıkmak değil. Şu an ne olduğunu bilebilmek de değil. Al ben sana desem ki mesela burada bence yükseliş gelecek desem. Sonrasında yükseliş gelse ben işleme girmesem ne kazanacağım ben? Haklı çıkmış olacağım. Para kazanmış olmayacağım. Önemli olan para kazanmak. Haklı çıktığınız için kimse size para vermiyor arkadaşlar. Değil mi? Ben haksız çıktığımda da çok para kazandım. <laughs> Önemli olan para kazanmak. Burada başarı parayla ölçülüyor. Yani saçma sapan soruları sormayın arkadaşlar. Dün şimdi aynen bakın. Akşam paylaştığım video dedim ki buraya büyük ihtimal gelir dedim, değil mi? Videoda gelmiş. Yani Ethereum bunun likiditesini almış. Bitcoin de var. Bitcoin de almaya gelebilir. İşte ki şu kadar büyük bir fitil bırakırsa zaten büyük ihtimal kırmızı mumda kapattığı için de buralar falan bar kapatmaya gelecektir diye düşünüyorum. Yani bir yükseliş beklemiyorum ben açıkçası. Yükseliş gelirse bence yarın gelir. Beyaz Saray toplantısı var. Kripto paralarla ilgili konuşma var. Ona dikkat etmek gerekiyor. Yarın zaten videoda ve canlı yayında konuşacağız. Şu an yükseliş beklediğim bir coin var mı? Yok. Hiçbir coin'de hiçbir şekilde yükseliş beklemiyorum. Mask'tan arkadaşlar Mask'ta bugün bir şeyler oldu. AGX'ten güzel kazandık. Yani şöyle bir yükseliş geldi. Bu dönemde en sonki vurgunumuz %40'tı değil mi? %40 vurduk. Yani kaç? 26 Şubat'tan 1 Mart'a kadar vurmuşuz arkadaşlar coin'de. Her şey düşerken %40 AGX'ten vurduk. Vadeli de yüzde kaç vurduk yani. Hani şimdi ben kendi şeyimi söylemeyeyim de ne kadar kazandığımı söylemeyeyim de. %40 ne yükseldi bu dönemde? Ben size söyleyeyim, hiçbir şey yükselmedi. Yani canlı yayınları ve videoları kaçırmadıysan, verdiğim seviyeleri takip ettiysen şu an senin markette yükselmesi veya düşmesi hiçbir şey ifade etmemesi gerekiyor, değil mi? Hiçbir şey ifade etmemesi gerekiyor. Canlı yayınları beklemen ve videoları izlemen gerekiyor. Yeni coin çıkması için, yeni coin bulmamız için. Bu şekilde. Yani bir coin'i kaçırıyorsun, %40 kaçırıyorsun. Sonra %1, %2, %3 için Koşuşturup duruyorsun. Ben size %2 %3 diyorum da arkadaşlar vadeliden bahsediyorum. 20x girdiğinde vadelide %5 %100 yapıyor. Yani ben %5 yükseldiğinde coin %100 alıp çıkıyorum. İnsanlar spotta %100 için %100 için debeleniyor değil mi? Yani vadeli girdiğimiz için bu şekilde. Bitcoin durumu şu an dediğim gibi çok kötü. ABD borsaları kötü. 4 saatte yaktığım hiç güzel değil. Bitcoin dominansı kafasına <laughs> göre takılıyor. Tether dominansı iyi değil. Total market cap'e bakıyoruz. Total market cap büyük ihtimal desteğe gelecek. Hatta belki trende bile gelebilir. Markette o yüzden şu an yükseliş için, yani yükseliş konuşabilmek için çok erken. Herkesin düşüş beklediği yerde yükseliş gelir hocam. Ben yükseliş bekliyorum. Ya bak. Ya yorumun o kadar saçma ki. Şimdi herkesin düşüş beklediği yerde yükseliş gelir diyorum, bekliyorum diyorsun. Tamam. 21.400'den para kazandım mı? Veya 22.800'de longladım mı? Cayır cayır longladım mı burada? Bak ben longladım. Burada da longladım. Burada da longladım. Tamam mı? Şimdi emin değilim. Buradan yükseliş gelirse de zaten para kazandırmamak için adamlar yukarı aşağı vurup duruyorlar. İşleme girsen patlayacaksın. Çok güzel bir yerden çok uzak stoplu işleme girmen gerekiyor. O da mantıklı olmuyor. Şöyle bir işleme girmek mantıklı mı? Risk ödül oranı 1. Yani mantıklı değil. Sen buradan longla. Şöyle bir fitilin ne anlama geldiğini bilmiyorsan long diyebilirsin. Hiçbir problem yok. Ama tam olarak senin düşündüğün şey doğru olsa bile o başlı başına bir işleme giriş stratejisi değil. Onun dışında başka sağlamalar bulman gerekiyor ki kendine işleme güvenebil ve para kazanabil. Yani dediğim gibi burada para kazandın mı? Burada para kazandın mı? Bunu eğer burada kazandıysan hadi gir burada. Alabileceğin risk senin fazladır. Çünkü kazanmışsın burada da, burada da verdiğim seviyelerde. Hadi burada ben korkuyorken, ben risk almanın saçma olduğunu düşünüyorken sen gir burada. Ama sen burada çok güzel seviyede, herkesin senin dediğin gibi düşüş beklediği seviyede işleme girip longlamadıysan, burada longlamadıysan burada longlaman o kadar saçma ki. Yani bu yapılacak ve alınacak bir risk değil. Genel olarak arkadaşlar yani hani bugün markette çok büyük bir durum yok. Uzun süredir konuştuğumuz, uzun süredir beklediğimiz şey yaşandı. 23.400'ün üstünde kapanış gelmediği sürece markete yükseliş olarak bakmam diyordum. 23.400 üstünde kapanış gelmediği için bir yükseliş gelemedi. Kapanış gelmezse ne olur? Fiyat takılır, kıramaz, kıramaz dener. Fiyat zayıflar ve çakarlar aşağıya. Mecburlar adamlar çünkü altta para var. Yükseltemiyorlarsa alttaki parayı hedefler. Fiyat alttaki parayı hedefledi. Yine yatay takıldı. Şöyle inanılmaz hacimsiz berbat bir mumlar kapattı. Bak bu kadar berbat bir mum kapatmış. Sen diyorsun ki ben buradan longlayacağım.
Sen böyle ilerlersen sadece para kaybedersin ve senin paranı ben alırım. Benim gibiler alır. Böyle şeyler yapma. Para kaybetmeye oynama. Kazanmaya odaklan. Güzel yerlerde fırsat geldiğinde gerçekten yükselebildiğini düşündüğünde veya düşebileceğini düşündüğünde işleme gir ve para kazan. Genel olarak durum bu şekilde arkadaşlar. Bugün markette çok olası ekstra volatil bir durum yok. Bu hafta Beyaz Saray'dan büyük bir şey çıkmazsa, çok büyük bir haber çıkmazsa böyle geçebilir. Yani hani hacimsiz geçebilir. Ancak scalp büyük bir yükseliş dediğim gibi 22.400 ve düşen trend kırılımı sonrasında bekliyorum. Onun haricinde pek de bir şey olabileceğini düşünmüyorum. FX'e takibinizde olması gereken bir coin. AGX, INJ ve yapay zeka projeleri genel olarak. Onun haricinde ben de pek bakmıyorum şu an piyasaya bu aralar hacimsizlik yüzünden. Zaten ters bir durum olursa canlı yayın açarım, video çekerim. Telegram'dan ve Twitter'dan son durum gelişmelerini paylaşırım. Haberler bu ara önemli. Telegram'a gelmeyi unutmayın haberler için. Açıklama kısmında mevcut. Canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.